Günaydın herkese. Gördüğünüz gibi yalıtıma başlamadan önce son birkaç tane daha eksiğim vardı. Sökmem gereken birkaç metal parça vardı. Şunlar. Şu demirler. Onları da söktüm. Şimdi ses yalıtımına başlayacağım. Videoda da dediğim gibi ses yalıtımı için ben Simself bant aldım. Bunların şöyle genişliği, eni otuz santimetre, uzunluğu da on metre. Kalınlıkta bir buçuk milim. Ee, iki top yetecek diye düşünüyorum. Şu an ilk önce bir duvarlardan başlayacağım. Bugün yetiştirebilirsem tavana geçeceğim. Benim aldığım bu Simself'leri ben İkitelli'deki sanayi sitesinden aldım. Ee, hangi sanayi sitesiydi orası? İkitelli şey, Keresteciler sitesinde. Firmanın adını da söyleyeyim hatta almak isterseniz. Balcılar Ticaret. altıncı blokta on numarada. Ee, ya internet sitesi olarak Balko Trade diye geçiyor. Ama ben yerine gittiğimde öyle bir firma ismini bulamadım. Telefonla aradığımda tekrardan Balcılar olarak tabela isminin Balcılar olduğunu söylediler. Ondan sonra şimdi zaten fatura fiş istemedim. Ondan sonra fiyat olarak da her bir rulosu yüz liraya geldi. Tanesi yüz liradan iki tane aldım, iki yüz lira tuttu. Bilginiz olsun. Yalnız bilgiler Temmuz'un işte onu gibi falan aldım ben. iki bin yirmi Temmuz onda aldım.
Ee, ben bu fiyat bilgilerini her yaptığım üründe söyleyeceğim adım adım. Sonrasında zaten tüm işimiz bittiğinde de bir maliyet tablosu çıkaracağız. Ama şu anda bizimle beraber aynı anda işte karavan yapan insanlar, izleyen, denk gelen varsa diye de fiyatlarını söyleyeyim. İnternet sitesine baktığınızda Bituself'im var. otuza e, aynı bu şekilde on metreleri. Yalnız ben yorumlarını okudum. Hepsi burada da neon bir nokta com'da vesaire. yüz liraya satılanlar, yüz liraya satılanlar benim bu aldığım gibi alüminyum folyosunun üzeri pütürlü olanlar değil. Dümdüz alüminyum folyo olanlar, mukavemeti az olanlar. Ya onlar Bituself'in e, bir alt modeli diye geçiyor bildiğim kadarıyla. Bituself'in direkt normal şey olanları, e, yani kaliteli ürünleri yüz kırk yüz elli liraydı internet sitesinde. E, Simself'i de daha pahalı görmüştüm zaten internet sitelerinde. Bituself'ten daha pahalıydı. Gittiğim yerde de zaten adamdan direkt kapıdan aldığınız için adam ne kargo ödüyor, ne fatura kesiyor, ne bir şey yapıyor. Çok çok uygun alabiliyorsunuz. Hani araştırın biraz. O yüzden. Ben şimdi bir top Simself'i kestim. Yaklaşık onar santim boyutlarında üç parçaya ayırdım. Olabildiğince çok homojen yapabilmek için şeyi, ses yalıtımını dağıtabilmek için daha az malzemeyle. Çünkü bütün sacı kaplamanıza gerek yok. Hani bir sacda, şu büyüklükteki bir sacda iki sıra atmanız yeterli. Yani onu tamamen kaplamanıza gerek yok. Boşa malzeme harcamış olursunuz. Ve bir tane makası da çöp etmeniz gerekiyor. Gerçekten makas çöp oluyor. O kadar sağlam bir yapıştırıcısı var ki, yani arkasındaki o yapışkan malzeme inanılmaz tutuyor. Bir de kesim işinde dikkat edeceğiniz diğer nokta, ben ilkinde tecrübe ettim. Parmağımı kestim. Keserken alüminyum folyonun, sert bir alüminyum folyo kaplama var üzerinde. Yani elinize geldiği zaman gayet rahat bir şekilde kesiyor. Yani jilet gibi kesiyor. Ben şöyle az bir kesik atıp sonra aşağı indiriyorum. Sonra olabildiğince makası kaydırıyorum. Kumaş keser gibi. Hiç kumaş kestiniz mi bilmiyorum ama. Sonra ikinci sıra.
Ben şimdi deneme amaçlı şoför koltuğunun arkasındaki ilk parça iki tane yaptım. Hesaplamalarıma göre bu şekilde, bu aralıkla yapmam gerekiyor. Ama camları vesaire çıkarmadım yani. Şimdi camları çıkardığımız zaman bir tık artacak. Arttığı kadarını aralara gene atmaya çalışacağım. Özellikle yan saclara. Yan saclar daha ince çünkü. Şu zemin sacları kadar kalın ve oluklu olmadığı için hani tek bir oluk var. Şurada gördüğünüz tek bir dönüş var. O yüzden daha çok titreşim ve yankı yapıyor. Ya bunun işe yarayacağı nokta aslında şu. Şimdi hiç yapılmamış bir tane de göstereyim. Hatta şurayı göstereyim, hiç alakasız diğer tarafında. Şimdi parmağımı vuruyorum. Bir davul gibi ses çıkarıyor. Şimdi aynı parmağı buraya vuracağım. Arabanın geçmesini bekliyorum. Daha böyle tok bir ses çıkarıyor. Tabii bunun miktarı ne kadar artarsa tok kapı sesi dediğimiz olay aslında hani. O tok kapı sesi, o sacın kalınlığı, bükümlerinin fazla olması, desteğinin fazla olmasıyla alakalı bir şey. Biz burada onu sağlamaya çalışıyoruz. Araba giderken veya biz içindeyken işte dışarıdan gelecek olan sesin titreşip sacla beraber titreşip içeriye daha fazla halde gelmesini engelleyecek diye umuyoruz tabii. Şu ana kadar kullanım, kullanım şeklinde bir tecrübemiz olmadı. Deneyimimiz olmadı. Deneyimleyeceğiz. Ha bu arada yapışkanı inanılmaz sağlam bunun. Yani yapıştırdıktan sonra ben sökeyim vazgeçtim orayı istemiyorum gibi bir şansınız yok. İlk başlarını böyle yapıştırırken elimle tutmam gerekiyor sonuçta yapışkandan. Elimle tuttuğum yapışkanı, yani elimi zor alıyorum yapışkandan. Ki hani sacı tutturuyorum. Diğer elimle saca bastırıyorum. Şeyi e, simselfi tuttuğum elimi zor alıyorum yani o yapışkan tarafından. Çok çok sağlam. Ona göre nerelere yapacağınıza ilk başta karar verin. Ondan sonra yapın.
Şöyle ilk önce çok az ucundan açın. Yani şöyle az bir şey açın. Gerisi sizin gerisi sizin yapıştıracağınız alana kalmış. Ben sokabildiğim kadar yukarıya doğru sokuyorum ürünü. Şu tarz bir süngerle de üzerinden geçiyorum. Bunların böyle rulo fırçanın böyle plastik başlı olduğunu düşünün. O tarz bir malzemesi de var ama çok pahalıydı. Gerek de yoktu. Zaten bu işi görüyor. Elinizle bile yapsanız tutacaktır. Ama bununla yedirin iyice, hava boşluğu kalmasın. Bu bölümü şuraya kadar ve şu üstleri de bitirdim. Şimdi üstleri nasıl yaptım? Şu yukarıya çevirdim. Şurada ta sona kadar verebildiğim kadar yere kadar götürebildiğim yere kadar götürdüm. Çevirdim, indirdim. Sonra şurayla şurayı da çevirdim buraya kadar. Şu ayrı, yani parmağım giriyor buraya. Bu da ayrı. İkisi değdiği noktalar da var. Zamanla yamulmuş, yumulmuş. Değdiği noktalarda titreşim yapıyor tabii haliyle. Şu anda çok çok inanılmaz fark var. Aradaki fark. Ve bu iki küçük parça aslında hani titreşimi en az olması gerekenler. Bu alttakiler daha büyük. Bu iki parça dar ve şuralarda hatta kıvrımları vesaire var. Şurada kıvrım var, burada kıvrım var. Ona rağmen aradaki farkı görüyorsunuz. Yani bittiğinde yolda giderken, zemine tavana yaptıktan sonra da yolda giderken çok çok fark edecek. Şimdi ben kendimi şımartacağım. Evden çıkarken hazırlıklı geliyorum tabii. Bütün gün arabada olacağım için. Bugün on beş Temmuz, resmi bayram. Ben de çalışmıyorum. O yüzden kiraz yıkayıp getirmiştim. Ellerim leş gibi, leş gibi ama saplarından tutup yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Anam yere düştü. <laughs> Ağzıma atmadan yere düştü.
Şimdi tavana geçtim. Sağ tarafta iki bloğu bitirmiştim. Son taraf kaldı. Son taraf için malzemeleri bu tarafa aktaracağım. Onun öncesinde bir tavanı bitireyim dedim. Tavana hani duvarlarda bu yönde hareket ediyorum. Yapıştırıyorum. Ama tavanda tam aksine dikine yapıştıracağım. Zaten tavanda yatay şekilde bükümler var. Oluklar yatay. Şu yönde oluklar var. Aynı yönde tutup da yalıtım malzemesini çekmek istemedim, ses yalıtımını. Tam aksi yönde çekmek istedim. Bence daha faydalı olacak. Tabi bilmiyorum, bu işin profesörü de değilim. Evet, tavan, tavanda böyle beş sıra. Biraz yamuklu yumuklu bazı yerleri ama çok önemli değil yamuk olması. Keserken de yamuk kestim çünkü. Keserken de yamuk kesince, yapıştırırken de az bir şey yamulunca zikzak çizdi. Siz şu an göremiyorsunuz kamerada tabii. Boydan görmediğiniz için. Şu arka kısmı henüz yapmadım. Bu arka kısma büyük sunroofumuz gelecek. Sunroof'un ölçülerinde burayı çizip kestikten sonra onu da büyük ihtimal birkaç gün içerisinde yapacağım. Sonra sunroof'un etrafında kalan yerleri komple yaparım. Sunroof'un etrafında kalan yerleri aynen komple yaparım orada. O yüzden o arka kısmı yapmıyorum. Şimdi ben bütün malzemeleri bir aktaracağım bu tarafa. Ön tarafa. Ondan sonra şu sol tarafın ve sağ tarafın bir parçasını yapacağım. Bugün de akşam oldu. Bugün de bitirdik. Bir tüm gün ses yalıtımı için gördüğünüz gibi aralıklı bir şekilde Tavanın, yanların, ondan sonra bütün şeyleri bitti. Zemin kaldı geriye. Zemin ve arka yan kapıların, şu kapıların içleri kaldı. Zemin, arka ve yan kapıların içleri. Ee, elimde ne kaldı? Şöyle göstereyim. Şuradaki, şuradaki iki rulo kaldı. Yani yirmi, yirmi metreden biraz fazla. Geri kalan işi yarın mesaiden sonra bitireceğim. Yarın mesai var. Ondan sonra yarın mesaiden sonra beş buçuk altıdan sonra başlarım. dokuza kadar zemini bitiririm. beş beş buçuk gibi başlasam. dokuz dokuz buçuğa kadar, şu anda da saat on oldu zaten. Zemin biter. Sonrasında ilk hedefim sunroof'u, sunroof'un yerini kesip, şurayı yani yerini kesip sunroof'u halletmek. Ondan sonra zaten başlayacağım, e, mineral yünleri döşemeye. Zeminde bu arka bölümün ses yalıtımını da bitirdim. Şimdi malzemeleri tekrardan, bütün malzemeyi tekrardan en arkaya taşıyacağım. Ön taraftaki son kalan kısmı da bitireceğim. Ses yalıtımıyla yalıtım etabının ilk aşaması olan ses yalıtımı ile ilgili olan işlemlerimiz bitmiş olacak.